Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Hamas, Aksa Tufanı operasyonu başlattı. Dünyadan peş peşe açıklamalar. Filistinli direniş örgütü Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin Kassam Tugayları, abluka altındaki Gazze şeridinden İsrail'e yönelik Aksa Tufanı isimli kapsamlı bir operasyon başlattıklarını açıkladı. Avrupa ülkeleri ve kurumları, Hamas'ın başlattığı operasyona tepki gösterirken, İsrail'e destek mesajları yayımladı. Çok sayıda ülke de Filistin'e desteğini ilan etti. Avrupa Birliği, AB Konseyi Başkanı Charles Michel, sosyal medya platformu V'ten yaptığı açıklamada, İsrail ve halkına karşı bu sabah başlatılan, masum vatandaşlara terör ve şiddet uygulayan rastgele saldırıları şiddetle kınıyorum, ifadelerini kullandı. AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de Hamas'ı kınarken, İsrail'in bu tür hain saldırılara karşı kendini savunma hakkı vardır, değerlendirmesini yaptı. AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell de, İsrail ile tam dayanışma içindeyim, mesajını paylaştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.